Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, buradayım. Arkadaşlar bugün Hira'ya sürprizim olduğu için buraya getirttirdim Hira'yı. Şimdi hemen sürprizini vermeye hazır mısın Hira sana?
Hazır.
Hadi al bakalım, yakala. Makasını da vereyim. Kurdaleyi kes, olur mu?
Sen kes.
Ben mi keseyim?
Hı.
Ama ver bakalım makası bana. Oo. Aa, bakalım Hira'nın hediyesinin içinden ne çıkacak?
Durun arkadaşlar.
Hira. Ablacığım açar mısın <laughs> döndü? Aa bak, burasından açıkmış zaten. Buradan <laughs> açabilirsin.
Çok
Hadi böyle devir böyle. Ha? Yardım edeyim mi? <laughs> Çıkaramıyor. Aa, ne çıktı içinden? Neler çıktı içinden Hira? Hadi oyuncağını açsana.
eğlenceli.
Oo.
Dondurma paket.
Dondurma mı? Hadi arkadaşlara gösterelim onu.
Evet. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceli.
Bakalım. Hadi onu aç bakalım. Yardım edeyim mi? Tekerlekleri de varmış.
Yok. Var makası.
Tamam. Hadi bakalım.
Şuradan keseyim.
Tamam, kes bakalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Sen sanki bilmiyorsun abi.
Oo. Bilmiyorum Hiroş. Ben de daha yeni aldım yani sana özel.
3 tane.
Evet hadi aç bakalım.
Nasıl açılıyor bu?
Bak buradan açalım bakalım.
Ha, tamam.
Dur bekle ya. Ben de çok sabırsızım. <laughs> Açamadı yine her zamanki gibi Hiroş. Bakın arkadaşlar şunlara. Kurabiyeler varmış. Biz bunu yapıp gelelim mi? Burada da stickerları var.
Gelelim.
Hadi yapıp gelelim o zaman. Yaptık.
Yaptık.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Hem de altları tekerlekli ve gidiyor.
Bakın. Bakın burada <laughs> nereye koyduk.
<laughs> Orada da çikolatalarımız var. Hira, Hira. <laughs> Şekerci. Şekerci.
Şekerci geldi, şekerci.
Şekerci Hira, bana bir tane lollipop verir misin?
Veririm. Hangisinden istiyorsun?
Ben bundan istiyorum.
Tamam.
Ama her yeri söktün sen. <laughs> Hadi çıkar bakalım.
Biraz çıkmamız biraz zor.
Kaç TL?
20 100 TL.
Ama burada 15 yazıyor.
15 TL.
<laughs> Beni kazıklamayın.
Hadi ver bakalım.
Paranızı verin.
Tamam. Hop. Alın para.
Bir tane daha.
Teşekkürler. Hadi arkadaşlar siz de yalayın. Nam nam nam. <laughs> Hira, videomuz bu kadar olsun mu ablacığım?
Tamam.
Bugünkü videomuz çok kısa oldu ama siz yine de like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, sizleri çok seviyoruz. Hira Taresi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.